Merhabalar, OktoStore YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum BENQ Türkiye Ülke Müdürü Ergin Yavuzol bizlerle. Abi hoş geldin.
Çok teşekkürler, sağ ol, hoş bulduk.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Senden ne haber Serhat?
İyidir. Nasıl keyifler? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda, çalışıyoruz. Güzel devam ediyor her şey.
Geldiğin için öncelikle çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim çağırdığınız için.
Çok güzel sorularımız var sana.
Elimden geleni yapacağım.
Biliyorum. <laughs> Çok güzel olacak. Şimdi Octostore'la beraber sizin uzun süredir bir birlikteliğiniz var.
Evet.
Aslında bilmeyenler için pek çok şeyi özetlemek istiyoruz. BENQ ile beraber burada neler yapıyorsunuz? Ürün gamınız, gelecek ürünler, gidecek ürünler, pazardaki pozisyonlanmanız gibi pek çok sorun var ama şimdi kısaca aslında seni bilmeyenler için bir Ergin Bey kimdir? Ergin Yavuzoğlu kimdir? Ne zamandır BenQ'dasın? BenQ neler yapıyor? Bir kısaca bundan bahseder misin? Böyle bir giriş
Tabii ki. Ben yaklaşık 20 sene oldu diyebilirim neredeyse. BENQ Türkiye'de şu an ülke müdürlüğü yapıyorum. Daha önce ürün müdürü olarak başlamıştım. Son 8 senedir de ülke müdürlüğü yapıyorum. BENQ öncelikle bir Tayvan markası. Uluslararası bir marka. Dünyanın 68 ülkesinde satış yapan, 50 binden fazla çalışanı olan büyük bir grup aslında normal şartlarda. BENQ normalde Bringing Enjoyment and Quality to Life dediğimiz hayata keyif ve eğlence katar sloganıyla ortaya çıkmış. Aslında en büyük uzmanlığı görüntü teknolojileri olan bir marka. Bugün son dönemlerde belki işte Türkiye'de biraz daha Zowie markası ve gaming tarafıyla beraber biraz daha ön tarafta gibi gözükse de aslında BenQ'nun esas amacı görüntü teknolojileri, monitör, projektör ve büyük ekranlar olmak üzere genelde tamamıyla bu konu üzerinde Ar-Ge yapan, bu konuda ürünler geliştiren bir marka normal şartlarda.
Aslında araya gireceğim burada. Şimdi biz BENQ deyince ya da Zowie deyince hep gaming biliyoruz. Yani gaming, gaming, gaming'i çok biliyoruz ama sizin aslında o vertical dediğiniz renk özelindeki alanda da aslında çok çalışmanız ve çok fazla ürününüz de var.
Evet. Evet. Aynen öyle. Aslında BenQ'nun her ürün kategorisinde, monitörde de projektörde de çok geniş segmentleri var. Çok farklı alanlara hizmet ediyor. Monitör tarafında da bizim gaming dediğimiz bir kısım var, casual gaming dediğimiz bir kısım var, vertical dediğimiz bir kısım var, business dediğimiz bir kısım var. Yani bunların hepsinde farklı farklı modeller ve bu modellerin hepsi de bu segmentler için yapılmış özel tasarımları ve özel yazılımlarıyla beraber gelen monitörler. OktoStore Post Production tarafında, Post Production'da çok uzman bir firma. Dolayısıyla biz de Octostore'la uzun yıllardır bu konuda çok başarılı çalışıyoruz. Bu konudaki çok uzmanlıkları, özellikle bu konudaki bütün ürünleri dolayısıyla da BenQ'da iyi bir partner oldular diyebilirim normal şartlarda. Biz özellikle Octostore'la işte P serileri ve S serileri dediğimiz profesyonel monitörler bazında çalışıyoruz.
Evet.
Profesyonel monitörler deyince aslında gene geniş bir kapsam var burada. Fotoğrafçılık tarafı da var, video montaj tarafı da var, designer tarafı var, işte AutoCAD kullanan CAD/CAM tarafları da var.
Animasyon tarafı var.
Animasyon tarafı var, oyun geliştirici firmaların kullandığı modeller var.
Çok geniş. Geliştiricileri.
Çok geniş bir ürün gamında. Yaklaşık Türkiye'de biz herhalde şu anda 20-22 civarında modelle bu segmentte satış yapıyoruz. Aslında bir 30'un üzerinde model var normalde.
Tabii ki.
Bizim Türkiye'ye getirmediğimiz bazı modeller de var.
Bu modellerin hepsi bu segmentlere göre özel yazılımlarla ve özelliklerle geliyor. Dolayısıyla aslında tamamıyla ihtiyacınıza doğru modeli seçmek burada çok çok önemli.
Aslında burada gene araya gireceğim. Oktostore'un kanalını takip edenler de bilecektir. Aslında biz P serisiyle de S serisiyle pek çok içerik üretiyoruz. Gerek kalibrasyonlarla ilgili, gerek işte color tarafıyla alakalı, nasıl yapılır vesaire ilgili çok fazla içerik üretiyoruz.
Evet. Evet.
Yani Okto'nun aslında birazcık daha BenQ ile beraber yürümesinden de mütevellit diyeyim. Bu taraflar çok iletişimde ön plana çıkıyor. Bizim tarafta da çok önemli bir marka olarak pozisyonlanıyor aslında BenQ'da.
Evet.
Dediğin gibi şimdi OktoStore post prodüksiyondan çok geniş bir alan aslında kapsıyor ve buraya her bir dikeye adreslenebilen farklı çözümler var.
Doğru.
Birazcık da aslında ben buraya da evrilmek istiyorum. Yani şimdi burada oyun geliştiricileri tarafına da ürün pozisyonlanıyor. Özellikle videoculara, özellikle mesela geçtiğimiz günlerde Levent Öztürk buradaydı. Onun da kullandığı BenQ monitörler var renk dikeyinde.
Hı hı.
Bunları biraz açar mısın? Nasıl bu dikeyler farklılaşıyor?
Tabii, yani şöyle söyleyeyim, öncelikle BenQ bir kere Ar-Ge yapan bir firma. Yani bizim bütün ürünlerimiz bizim kendi Ar-Ge'lerimizle gelir. Bunlar içinde yazılım vardır, tasarım vardır veya bazı monitör özellikleri vardır ama normal şartlarda standart monitörler değil.
Hı hı.
Tamamıyla ihtiyaçlara hizmet verebilen özelliklere sahip monitörlerdir. Ve bunların tamamını biz kendimiz geliştiriyoruz. Çok ciddi bir Ar-Ge departmanı çalışır. Yıllardır BenQ'da böyledir.
Hı hı.
Biz çok basit ürünler yapmayız. Genelde özellikleri çok yüksek ürünler yapmayı tercih ederiz.
Üst uca.
Post production ya da diğer segmentlerde baktığımız zamanlarda aslında bu profesyonel monitörlerden en önemli şey renk ve kalibrasyon. Bazı bilinen yanlış şeyler vardır, kanılar vardır pazarda. Standart monitörler doğru rengi gösterir derler ama böyle bir konu yok aslında normal şartlarda.
Hı hı.
Birçok kullanıcı aslında doğru rengi gördüğünü varsayarak kullanmaya devam ediyor ama doğru renkler değildir. Kalibrasyon çok önemli bir konudur çünkü işin sonucuna etki eder. Bunu baskı olarak da düşünebilirsiniz, video montajı olarak da düşünebilirsiniz.
Evet.
Sonuçta ürettiğiniz ürünün doğru bir şekilde üretilmesi için ekranda da doğru rengi gördüğümüz varsayılması gerekiyor. Aksi takdirde doğru renge ulaşamıyorsunuz.
Kesinlikle.
BenQ'nun bu P ve SW serileri zaten işte P serisi özellikle Calman lisanslarıyla gelir ve tamamen kalibre edilmiştir. Yani default'unda açtığınız anda monitörü kalibre edilmiş monitörle karşılaşırsınız.
Hı hı.
Bunu standart kullanılan oyun monitörleri ya da işte standart monitörlerle karıştırmamak gerekiyor.
İş mi? Evet. Ya bu zaten aslında bu profesyonel serinin ana tanımlarından birisi. Yani bir şekilde kalibre olarak gelmesi.
Aynen öyle.
Çünkü özünde baktığında tabii ki bir oyuncu da bu işten para kazanıyor ama buradaki olay aslında bir prodüksiyon sonucunda bir bitmiş ürüne çıktığı için, bir TV'ye, sinemaya ya da YouTube kanalına çıktığı için aslında bunu alanlar, tercih edenler genellikle bu işten para kazananlar oluyor ve buna da özellikli olarak farklı ürünlerin özellikleri gelişmiş oluyor.
Aynen öyle.
Bu da aslında tam profesyonellere yönelik ürünler oluyor aslında baktığında.
Tabii, yani bunun için aslında normal şartlarda sadece bir üretim yapıyor olmanız gerekmiyor. Bir kullanıcı olarak da, standart bir kullanıcı olarak da doğru rengi görmenin çok büyük artıları var. En başta bir tanesi de mesela göz sağlığı.
Evet. Kesinlikle.
Bizim monitörlerin hepsi bütün segmentler için bu seriler dahil olmak üzere göz sağlığına çok önem veren bir markayız. Bunun için üzerinde her monitörün işte iCare dediğimiz bazı teknolojilerle geliyor. Titremesiz ekran, parlamasız ekran vesaire gibi. Bir kere doğru rengi görmek göz sağlığı açısından da çok önemli.
Kesinlikle.
Aksi takdirde işte baş ağrıları vesaire gibi kullanırken, okurken yanlış şeyler yapabiliyorsunuz. Bir de bitmiş ürünü üreten kişinin size göstermek istediği doğru rengi o monitörde göremiyorsunuz eğer kalibre edilmemişse.
Evet.
Yani siz kırmızı üretilen bir ürünü kendi monitörünüzde biraz pembe ya da turuncu görüyor olabilirsiniz. O ürünün öyle olduğunu sanıyorsunuz ama aslında göstermek istediği oradaki bitmiş ürün kırmızı.
Evet.
Ya bu da çok fark yaratıyor.
Tabii ki buna monitörde bakıyorsan okey ama bir de telefondan bakanlar ya da farklı cihazlardan da bakanlar oluyor.
Tabii.
Dolayısıyla da aslında renk kurgusunda bütün her şeye dikkat etmek gerekiyor.
Evet, aynen öyle. Bir de bizim yazılımlarımız geliyor.
Yani.
Yani sadece biz monitör satmıyoruz. Yazılımlarımız da bu monitörlerle beraber geliyor. Bir tanesi mesela Display Pilot diye bir yazılımımız geliyor.
Hı hı.
Monitörün bütün management'ını, her şeyini, kontrolünü bu yazılım üzerinden yapabiliyorsunuz. Yani gidip de monitörün üzerinden tek tek bir alt menü, üst menü, enter'a bas, sağ sol gibi.
Hı hı. Herkesin şikayetçi olduğu.
Evet, yani oralarda biliyorsunuz 5 düğme yan yana hangisi sağ hangisi sol karışırken bunların hepsini Display Pilot üzerinden bütün kalibrasyonuna kadar dahil olmak üzere her şeyi yapabiliyorsunuz. Bir sürü özellik var monitörlerde. Sadece dediğim gibi basit bir monitör olarak algılamayın bu SW ve PD serilerini.
Evet.
Normal şartlarda işte Thunderbolt bağlayabilirsiniz. Bütün Mac'lerle %100 uyumlu olarak çalışır. Bütün işte post production'da kullanıp ihtiyacınız olacak her türlü özelliğe sahip.
Hı hı.
Daisy chain yapabilirsiniz, monitörleri uzatabilirsiniz, birbirlerine bağlayabilirsiniz. İşte picture in picture yapıp ayrı bir kaynağa monitörün herhangi istediğiniz bir köşesine atabilirsiniz.
Evet.
Display Pilot'ta bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bir ekstra özellik de mesela baskıyla uğraşan kişilerde eğer printer doğru baskıyı yapmıyorsa, ekranda gördüğünüz renk doğru, tamam o bir sarı görüyorsunuz ama onu basamıyorsunuz.
Okay. Hı hı.
Bunu da gene bizim yazılımımız yapıyor. Printer'ın da kalibrasyonu yapıp ekrandaki rengi basılmasını sağlıyor.
Hı hı.
Bunlar da gene işte video montaj, bütün fotoğrafçı, tasarımcılar, designerlar için çok çok önemli noktalar yani.
Evet, evet, evet. Kesinlikle. Abi şeyi soracağım. Şimdi konu özellikle bu geçtiğimiz 3-5 yıl içerisinde bu renk tarafı da ya da bu creator serisi dediğimiz bir akımın başlamasıyla beraber, içerik üreticilerinin akımının başlamasıyla beraber pazar kendi içinde birazcık daha böyle belirginleşmeye başladı aslında. Önceden çünkü işte oyun oynayan da bir şekilde renk yapıyordu ya da bu kadar çok colorist kelimesi yoktu vesaire. Bu pazar nasıl şekilleniyor?
Evet.
Ya da BenQ'nun buraya karşı aldığı pozisyonlanma nasıl?
Yani şöyle, bence insanlar yavaş yavaş renk nedir bunu öğrenmeye başlıyorlar.
Nasıl geliştiriyorsunuz?
Rengin önemini öğrenmeye başlıyorlar. Çünkü daha önce güzel gösteren bir monitör onlar için yeterliydi.
Evet.
Şu an o güzel gösteren monitörde gerçek rengi göremediklerini fark eden insanlar yavaş yavaş rengin neden önemli olduğunu, çünkü bir ürün üretiyorsunuz, yani video çekiyorsunuz, işte tasarım yapıyorsunuz, ya işte animasyon yapıyorsunuz.
Evet.
Buradaki renk çok önemli. İnsanların hangi rengi göndermek istiyorsunuz?
Evet.
Bunu görmeye başladıklarını fark ettikleri anda aslında yeni bir pazar oluştu. Bu pazara da aslında yani ilk giren marka BENQ değil sonuçta.
Kesinlikle.
Bayağı dünyada bazı profesyonel monitörler var.
Hı hı.
Bu işi uzun yıllardır yapan, bizden önce başlayanlar da var. Ama hani global olarak buna en çok sarılan markalardan bir tanesi olduk.
Hı hı.
Hatta ben kendim Tayvan'a gittiğim zaman ilk defa tanıştığım bir renk mühendisi arkadaş vardı. Nasıl ya, öyle bir mühendislik var falan demiştim yani. <laughs> Türkiye'de o zaman duymamıştım. Şimdi Türkiye'de de artık bu başladı.
Kesin.
Yani bu söylediğim 10-15 sene öncesindeydi. Böyle bir insan çalışıyordu 15 sene önce BenQ'da ve monitörlerin kalibrasyonları üzerine uğraşıyordu ve daha iyi bir monitör ortaya çıkarabilmek için uğraşıyorlardı.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu alan daha da büyüyecek bence. Çünkü özellikle son dönemlerde işte post production, video montaj, video editleme bunlar çok çoğaldı. Yani işte YouTuber'lardan tutun da içerik üreten her türlü insan bunlara artık ihtiyacı oluyor ve daha kaliteli monitöre ihtiyacı var.
Evet.
Standart kullandığı, oyun oynadığı monitörle bu işi artık yapamayacağını yavaş yavaş algılamaya başlıyorlar.
Evet.
Çünkü işlerini çıkan ürünü etkilemeye başladıklarını fark ediyorlar.
Şey sorusu çok gelirdi önceden. Yani işte ben bir monitör alacağım. Evet, ne yapacaksın? Yani herkesin ilk sorduğu ne iş yapacaksın? Abi ben oyun da oynayacağım akşam eve geldiğimde ama gündüz renk de yapmak istiyorum. Ondan sonra film de izlemek istiyorum. Bu all-in-one çözümler genellikle öyle olmuyor. Yani oyunun dinamikleri başkalaşıyor, rengin dinamikleri başkalaşıyor. Maalesef hepsini bir arada çözemiyorsun. Ama işte şu anki buradaki setup da aslında benzer. Aslında çoklu monitör kullanma çözümleri de değişiyor ve insanların ihtiyaçlarına çözümler de farklılaşıyor. Dolayısıyla bu nokta bence çok daha güzel yerlere gidiyor. Yani
Evet, ya burada en önemli olan şey aslında olabildiği kadar iyi bir monitör alabilmek, bütün ihtiyaçları daha fazla karşılayabilir. Bir PD serisiyle oyunda çok başarılı olamayabilirsiniz, evet.
Evet.
Ama PD serisi bir ofis kullanımı için de çok ideal bir monitör. Ben ofisimde PD serisi kullanıyorum mesela 32 inç.
Kesinlikle. Hı hı.
Gözlerim son derece rahat çünkü sürekli işte Excel'de, maillerde vesaire sürekli ekranda bütün gün.
Evet.
Gözüm çok rahat ediyor bununla ilgili mesela. Ama normal şartlarda tabii ki ihtiyacınıza ağırlıklı bir monitör almak çok çok önemli. PD ve SW serileri bir kere öncelikle profesyonel. Bunun adının altını çizelim. Yani standart ev kullanımı için çok ideal monitörler değiller.
Hı hı.
Bunlar için casual monitörler dediğimiz monitörleri alabilirler.
Evet.
Ama herhangi bir içerik üreteceklerse, herhangi bir tasarım, animasyon, CAD/CAM, bunun içine şeyleri de katalım. Yani işte AutoCAD kullanan insanları da katalım.
Kesinlikle, kesinlikle.
3D Studio kullananları da katalım.
Evet.
Bunlar için bile bizim monitörlerde çok özel modlar var. CAD/CAM modu var. Ekstra özellikler katılıyor yazılımlarla beraber.
Hı hı. Kesinlikle.
Katmanları birbirinden ayırıyor. Yazılımın içinde olmayan şeyleri monitör yapabiliyor.
Hı hı.
Bunun gibi böyle bir sürü özelliği var. Bunları hani BenQ'nun Türkiye sitesine giderlerse benq.com.tr üzerinde çok daha detaylı monitörleri, evet, monitörleri daha detaylı inceleyebilirler.
Linkleri de bırakırız. Hı hı.
Çok farklı seri var. Aynı zamanda OktoStore'a ne zaman gelirlerse burada ürünleri deneyebilirler.
Evet.
Daha detaylı bilgi de alabilirler normal şartlarda. Gerçekten farklı monitörler satıyoruz. Biz Diğer markalar gibi açıkçası bizim işte bu monitörümüz bizim tasarım serisi dediğimiz hani sadece tipi daha güzel olan bir monitör satmıyoruz biz. Biz gerçekten profesyonele ihtiyacı olan özelliklere, kalibrasyona sahip sertifikalı ürünler satıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu özellikle çok önemli. Calman sertifikalı geliyor ürünler. Bu ne demek?
Hı hı.
Bir firma diyor ki evet arkadaşım, BenQ'nun gösterdiği renkler doğrudur, bitti.
Doğrudur. Evet.
Uluslararası olarak ben bunun altına imzamı atıyorum. Konu bu yani.
Doğru. Şeyi sorayım. Belki bu videonun altında sorular da gelecektir. Bu klasik olarak P ve S serileri nerede farklılaşıyor aslında? Böyle bir kısaca çok basit olarak şudur diyebileceğim bir konu var mı?
Yani en basitinden S serileri kalibre edilen monitörlerdir. P serileri kalibre edilmiş gelen monitörlerdir. P serisinin segmenti çok daha fazla, dağılımı çok daha fazla.
Hı hı. Hı hı.
SW daha çok işte fotoğrafçılık alanında kullanılan ürünler. Genel olarak hani video montaj yapacaksanız, animasyon yapıyorsanız, CAD-CAM yapıyorsanız, tasarım yapıyorsanız P serilerine ağırlık vermek de önemli bir konu.
Hı hı.
Özellik olarak da P serileri daha gelişmiş özelliklerle geliyor. İşte Thunderbolt bağlantılarıyla, Mac uyumlarıyla vesaire gibi.
Evet.
Genel olarak P serilerini ben bu konuda biraz daha öneririm.
Bildiğim kadarıyla web sitenizde de şeyle ilgili atıflar var. İşte Mac'le beraber çalışabilirlik, uyumluluk. Mac'in sonuçta bir dünya ürünü olduğu için ve çok fazla da kullanıcı database olduğu için de.
Evet.
Dolayısıyla o tarafta farklılaştığınız nokta ne? Mac'lerle ilgili avantajınız nedir?
Mac'lerle ilgili avantajımız Mac'in bugün aldığınız standart bir monitöründe olmayan bir sürü özelliğimize sahip. Yani bugün standart bir tasarım yapan herif Mac'ten bir monitör aldığı zaman birçok özellik eksik geliyor. Sadece standart bir monitör almış oluyorlar çoğu zaman.
Evet, evet.
Ama bizde ise bir kere öncelikle doğru rengi gösteren bir monitör almış oluyorlar.
Evet.
Kalibre edilmiş, dünya standartlarında o monitörün gösterdiği rengin doğru olduğunu söyleyen bir lisans var arkasında ve artı dediğim gibi bizim kendi yazılımlarımız ve monitörün üzerinde bir takım özelliklerle Mac'ten ayrılıyor.
Hı hı.
Ama tabii ki biz hani bir Mac için monitör üretiyoruz diyemiyoruz. Bunlar dünyada lisans sorunları yaratabiliyor.
Tabii ki. Hı hı.
Biz burada Mac friendly dediğimiz ondan sonra Mac dostu monitörler üretiyoruz.
Hı hı.
Aslında bu çok net bir şekilde %100 uyumlu olarak, çünkü zaten Mac'in kullandığı bağlantıyı kullanan bir sürü modelimiz var.
Evet.
Bununla beraber işte birbirlerine bağlanan ürünler var. Daisy Chain'le ürünleri çoğaltabiliyorsunuz.
Hı hı.
Tek bir Mac üzerinden çıkabiliyorsunuz. Farklı çözümlerimiz var. KVM Switch gibi işte tek klavye, tek mouse'la iki ekranı birden kullanmanızı, iki Mac'i birden kullanmanızı sağlayan özelliklerimiz var. Yani ihtiyacınız olan her şeyleri aslında bu P serilerinde çoğunda bulabiliyorsunuz.
Evet.
Yani başka bir şeye ihtiyaç var mı bilmiyorum. Olan modeller de zaman içerisinde geliyor tabii ki yani.
Evet. Ya rengi doğru göstermek ve aslında kullanım kolaylığı çok daha büyük bir avantaj. Çünkü aslında hub olarak da kullanılıyor. Sonuçta arka tarafında farklı bağlantılar da olduğu için tek portla tip C üzerinden bağla ya da Thunderbolt'la bağla, bir işte Power Station gibi onu da kullan aslında.
Aynen öyle. Aynen öyle. Tabii.
Pek çok şeyi hub gibi kullanıp aslında pek çok şeyi de çözebiliyorsun. Bu çok önemli bir şey çünkü Mac'ten dolayı artık çok daha az üzerinde port olduğu için ek bir cihaza ihtiyacınız duyuyor.
Aynen öyle.
Yani benim de kullandığım aynı şekilde benzer bir sistem var. Takıyorum Thunderbolt'umu ve bütün her şeyim çalışmaya başlıyor.
Tabii.
Dolayısıyla da güç kablosu, osu busu her şey tek kablodan bitiyor.
Yani şey bile çok önemli bir özellik mesela Picture in Picture özelliği bile çok önemli. Başka bir cihazdan ufak bir görüntüyü takip etmek istiyorsunuz belki ama bunun için ayrı bir monitör bağlamak istemiyorsunuz.
Evet. Kesinlikle.
Picture in Picture'dan bir başka cihazı buraya bağlayıp işte ekranın istediğiniz sağ üst köşesine, sol üst köşesine nereye atmak istiyorsanız atıp orada da o görüntüyü takip edebiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu da yerden kazandıran bir konu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani açıkçası dediğim gibi çok çok özellikleri olan monitörler. Hani bunların detaylarını daha şeyde görebilirler web sitesi üzerinde.
Aslında en güzel şeylerden birisi buraya gelebilirsiniz. Yani BENQ ile OktoStore'un aslında ortak çalışmamızın nedenlerinden birisi de bu aslında. Burada bir showroom olduğu için buraya ürünleri gelip çok rahat bir şekilde kurcalayabiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Kendi Mac'inizi takıp kendi aslında iş akışınızı burada da test edebiliyorsunuz. Atıyorum bir görüntünüz var, aktarın, gelin renklere bakın. Aslında burasının en önemli noktalarından birisi de burada.
Evet, bir de buradaki arkadaşlar çok uzman arkadaşlar. Bu konuda gerçekten bilgililer. Dolayısıyla ürünlerle ilgili her türlü bilgiyi çok rahat alabilirsiniz.
Hı hı.
Size destek olurlar bu konuda.
Bu çok önemli bir konu. Şeyi de toparlamak için yavaş yavaş da şeyi soracağım. Doğru rengi nasıl tanımlamak gerekir aslında baktığında? Hani bu şimdi hep birazcık teknik üzerinden konuştuk ama doğru renk nasıl tanımlanır? Ya da kalibrasyonun.
Doğada gördüğünüz, yani aslında doğru renkler ne demektir? Doğada gördüğünüz şu rengin aynısını monitörde görmek demektir. Bu kadar basit bir şey.
Evet.
Yani buna bir Pantone kodu veriyorsanız bu Pantone kodunun aynısı ekranda da o sırada oluyor olması lazım. Bunun birkaç ton altı, birkaç ton üstü değil.
Hı hı.
Standart monitörler böyledir. Bunun birkaç ton altını gösterir, birkaç ton üstünü gösterir. Bazı monitörlerin zaten bu tonu gösterebilecek renk gamı yoktur. Bizim bu PS'lerin özellikle renk RAM'ları da çok yüksektir monitörlerin.
Hı hı.
Modele göre değişmekte ama normal şartlarda işte DCI-P3 gibi bilmem ne gibi yüksek gamlara var. Bu gamlar sayesinde her kodu gösterebilen bir monitör. Doğru renk doğada gördüğümüz rengin aynısını monitörde görebilmek, bitmiş üründe de bunu görebilmek aslında.
Evet. Kesinlikle.
Bunu anca bizim ürünlerde ya da kalibre edilmiş herhangi bir başka monitörde gördükleri zaman fark edebiliyorlar. Standart monitörlerde o rengin doğru olduğunu varsayan çok insan var ama maalesef değil yani.
Evet. Ya insan gözü o noktada çok yanılıyor. Bir de işte belli bir noktaya sürekli baktıktan sonra da onun doğru olduğunu varsayıyorsun ama işte o delta E sapmasının önemi de burada.
Tabii.
Hani ne kadar az aslında saptırırsan aslında doğru rengi o kadar avantaj sağlıyor.
Ya bir de hep şeyi söylüyorum, yani bitmiş ürünün ne olduğunu bilmediğin için bakarken bunu doğru olduğunu varsayabiliyorsun. Örnek bir Türkiye bayrağı kırmızı, kan kırmızısı bir renk ama bunu işte dünyada başka yaşayan bir insan kötü bir monitörde turuncu görebilir. O bayrağı turuncu zannedebilir. Yani bunun böyle olduğunu varsayabilir.
Evet.
Aslında doğru renk görmüyordur. Yani biz bitmiş ürünü aslında o kişiyi yapan insanın görmek istediği şekilde görebilirsek gerçekten daha keyifli bir yere gidiyor olay.
Kesinlikle. Hı hı.
Bu şey gibi yani yönetmen Nasıl senin bu filmi görmeni istemiş? Karanlıksa karanlık olmalı.
Evet.
Yani işte oradaki kontrast, renk gamları çok çok önemli.
Evet.
Yani işte bununla ilgili bir sürü şey çıkıyor biliyorsunuz, teknoloji çıkıyor.
Hı hı.
Bunların hepsinin amacı bitmiş ürünü sana kendi istediği gibi götürebilmek, ulaştırabilmek. Animasyonundan tutun video montajına kadar. Yani YouTuber video çekiyor. Artık onlar bile rengin ne kadar önemli olduğunu anlamaya başladılar.
Kesinlikle.
Sadece bir aydınlatma koymak değil bu. Yani eskiden bir tane YouTuber şey koyuyordu, aydınlatma koyuyordu, video çekiyordu.
Evet.
Şimdi o değil. Yani renk de çok önemli çünkü renk insanlara aslında iyi hissettiren bir şey. Doğru renkler, doğru seçilmiş renkler sana da ulaştığı zaman gözüne keyif veriyor.
Evet.
Bu kadar basit yani.
Aynen. Vermek istediğimiz mesajı aslında pek çok şeyle veriyoruz. Hani biz burada konuşuyoruz ama işte arka taraftaki renkler, onlar bunlar.
Tabii.
Hepsi aslında bir hikayenin bir parçası.
Aynen öyle. Bir bütünün parçası diyelim yani. Normal şartlarda bu bütün oluştuğu zaman insanlara keyif veren bir bitmiş ürün çıkıyor ortaya diyebiliriz yani.
Aynen öyle. Abi bence güzel, keyifli bir sohbetti. Benim birazcık daha burada değinmek istediğim şey monitör taraflarıydı. Hani hem seriler hem ürünler, hani Okto'yla, Oktostore'la beraber siz neler yapıyorsunuz?
Hı hı. Hı hı.
Aslında bunları birazcık değinmek istedim. Hani bence güzel oldu. Senin eklemek istediklerin varsa ekleyebiliriz.
Bence de.
Arkadaşlar varsa sorularınızı mutlaka iletin. Hem Ergin Bey'e iletebilirim, hem biz burada OktoStore olarak yanıtlayabiliriz.
Evet. Evet. Aynen.
Dediğimiz gibi gelip burada ürünleri test edebilirsiniz. Kendi akışınızı, iş akışınızı burada test edebilirsiniz. Bence güzel bir sohbet oldu abi.
Bence de, teşekkür ederim. Yani benim ekstra söylemek istediğim bir şey yok.
Çok sağ olasın geldin.
Dediğim gibi hani en güzel tarafı bir kere ürünleri bilmiyorsanız, tanımıyorsanız Oktostore'a gelip burada deneyimleyebilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Kendi ürettiğiniz ürünlerle ilgili hangi doğru model, buradaki arkadaşlar size yardımcı olacaktır.
Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti.
Sağ olasın. Çok teşekkürler.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.